Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Neslihan'a bir şey olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin yeni bölümünde sizlere daha önce analizlerimde söylediğim gibi Neslihan Altay'a gerçekleri açıklamadan önce bu gerçekleri Akif Başkan'la paylaşacak ve Akif Başkan bir süre Altay'ın gerçekleri öğrenmemesini isteyecek. Öte yandan bu süreçte teşkilat ekibi kraliçenin peşinde olacak ve Neslihan özel bir görev için Fransa'ya gidecek. Burada Neslihan'ın deşifre olacağını ve ardından Neslihan'ı zor anların bekleyeceğini düşünüyorum. Fakat Altay, Neslihan'ın bu şekilde hayatını kaybetmesine tabii ki de izin vermeyecek ve evi basıp Neslihan'ı kurtaracak. Dizimizin yeni bölümünde Neslihan'la Altay'ın arasındaki dayanışmayı göreceğiz. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Hamdi Korkut'u yakalayacak. Korkut'un gerçek kimliğiyle yüzleşecek olan Hamdi onunla karşı karşıya gelecek ve bu süreçte heyecanlı anlar bizleri bekliyor olacak. Gelelim Selen mevzusuna. Akif Başkan Selen'in gerçek kimliğiyle yüzleşti. Bunun üzerine Akif Başkan Selen'i yakından takip edecek ve Altay gerçekleri öğrenmeden Akif Başkan'ın Selen'e ulaşacağını ve Selen'le gizli bir plan hazırlığında olacağını düşünüyorum. Çünkü Selen de son bölümde kraliçenin kendisine ilaç verdiğini ve kendisini kontrol ettiğini öğrendi. Bundan dolayı Akif Başkan'ın sözleri Selen'i etkileyecek ve kraliçeye ulaşma konusunda Selen'in teşkilat ekibine büyük yardımının olacağını ve ardından Altay'ın da kardeşini böylece affedeceğini düşünüyorum. Peki dizimizin yeni bölümüyle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Yeni bölümle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ayrıca gelecek yeni analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.